Merhabalar, bugün sizlere un helvası tarifimle geldim. Şerbetini kaynatmadan yapacağım helvamı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle 6 su bardağı şekerim var arkadaşlar. Biraz fazlaca yapacağım. Çünkü babamın bugün ölüm yıl dönümü, komşularıma da dağıtacağım Allah nasip ederse. Hemen başlayalım. 6 su bardağı şekerim var. Şimdi üzerine 9 su bardağı sıcak yeni kaynamış su ilave edeceğim. 9 su bardağı suyumu ilave ettim arkadaşlar. 6 su bardağı şeker, 9 su bardağı da kaynamış su. Şöyle karıştırarak şekerimi şimdi içinde eritiyorum. Evet, şekerim artık tamamen eridi. Üzerine kapağımı örtüyorum. Şöyle bir kenara alıyorum artık tenceremi. Şimdi helvam için öncelikle yağımı eriteceğim. Bir paket margarin kullanıyorum arkadaşlar. Margarinimi aldım. Ocağımın altını açtım. Margarinim biraz eridikten sonra üzerine bir su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve şimdi tekrar güzelce hepsini eritiyorum. Evet, artık yağım eridi. Gördüğünüz gibi katı bir şey kalmadı. Hafiften de kaynamaya başlayınca ocağımın altını orta ayara aldım. Şimdi üzerine unumu ilave edeceğim. Toplamda 6 su bardağı unum var. Şöyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir kısmını ekliyorum. Yine devam ediyorum unumu eklemeye.
Evet, unumuzu bu şekilde yedirdikçe un eklemeye devam ettik. Son kalan unum bu şekilde yarım bardağı biraz geçkin. Onu da son olarak ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bütün unumuzu ekledik. Artık böyle kaşığımızın tersiyle eze eze helvamızı güzelce kavurmaya devam edeceğiz. Unumuzun rengi dönüp pembeleşinceye kadar, çiğ kalmayana kadar güzelce kavuracağız. Kavurdukça da arkadaşlar, siz böyle karıştırdıkça da onun zaten kıvamı yumuşayacak, cıvıyacaktır. Şerbetlik kıvama geldiğini hep birlikte zaten anlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzun rengi değişmeye başladı. Kıvamı yumuşamaya başladı. Kavurmaya devam ediyorum. Şu an ben çok yaptığım için işlem biraz tabii ki uzun sürüyor. Ama ben malzeme listesini 4-6 kişilik olarak açıklama kısmında da yazacağım. O şekilde çok çok pratik olacaktır. Şerbeti kaynatmadığınız için çok hızlı bir şekilde helvanızı yapabileceksiniz. Kıvamımız güzel olmaya başladı. Şimdi biraz daha kavuralım. Tamamen son kıvamını da sizlere göstereceğim. Evet, artık helvamız kavruldu arkadaşlar. Un ve yağ güzelce birleşti. Gördüğünüz gibi karamelize bir renk aldı. Kendini saldı. Böyle cıvık bir şekilde artık şerbetiyle buluşturma vakti. Şöyle bir çeviriyorum. Altını son ayar kıstım arkadaşlar. Kapağını da şöyle hazır bekleteceğim çünkü kabaracak. Şerbetimle buluşturuyorum. Başta hazırladığım şerbetimle. Birazını ekledim. Kapağını kapattım. Şu an altı tamamen kısık. En kısık ayarda. Biraz sakinleşmesini bekliyorum. Sonrasında biraz daha.
Yine şerbetimi de bu şekilde yavaş yavaş yedirerek dökeceğim. Biraz sakinleştikten sonra karıştırmaya başlayacağım. Evet, şöyle bir 40-50 saniye bekledim. Biraz sakinleşti. Yavaş yavaş. Yine ezerek şerbetimi yedirmeye devam edeceğim. Evet, çok güzel kabardı. Son kalan şerbetimi de ekliyorum. Son kalan şerbetimi de yine aynı şekilde ezerek yediriyorum. Şu an tenceremin altı halen açık. En kısık ayarda güzelce bunu da yedireceğiz. Evet, helvamız son şerbetini de güzelce emdi. Gördüğünüz gibi içinde herhangi bir topak, pürüz kalmamasına da özen gösterdik. Zaten ezerek yaptığınızda emin olun kalmayacaktır. Yumuşacık, güzel kıvamlı bir helva elde ettik. Şimdi tenceremin altını artık kapatıyorum. Sıcak sıcak servis aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, helvalarım artık hazır. Ben de hemen sıcak sıcak dağıtmaya başlayacağım. Buraya kadar izlediyseniz bir Fatiha'da siz okursanız tüm geçmişlerimize gelsin inşallah. Çok çok mutlu olurum. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.